Merhaba, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Asalet Sancakdaroğlu. Hayvan Refah Müfettişi olarak Türkiye'de görev yapıyorum. Çalışmış olduğum kurum Avrupa'da uluslararası bir hayvan refahı kuruluşu eyesonanimals. Türkiye'de haytap ile beraber acısız kesim nasıl olur? Bu konuda çalışmalarımız var.
Acısız kesim nedir?
Acısız kesim hayvanlar boğazlanırken onların ölüm acılarını hissetmemeleri için daha önceden bayıltarak kesmek demektir. Örneğin siz bir hayvanı klasik bir şekilde kesiyorsanız onun boğazını kestiğiniz zaman burada binlerce reseptörü kesmiş oluyorsunuz. Ve bu reseptörlerden beyne giden sinyaller ile bu hayvan acıyı yaşamış oluyor. Acısız kesimde ise hayvanın beynini bir darbe ile, 2 salise süren bir darbe şu kadar, bir darbe ile hayvanın beynini kapattığımızdan dolayı o hayvan o darbenin acısını da boğazına vurulan bıçağın acısını da artık hissetmeyecektir. Böylece hayvana eziyet etmeden onu boğazlayarak, kanını akıtarak öldürmüş oluyoruz.
Peki bu işlemi yaptığınızda hayvan koma halinde mi oluyor? Yani o acıyı hissediyor mu yine de?
Bu işlem gerçekleştiği zaman hayvanın beyni tamamen kilitlenmektedir. Hatta hayvanın beynine bunu uyguladığımız zaman gözleri açık bir haldeyken uyguluyoruz genelde. Hayvan gözlerini kapatmaya dahi vakit bulamıyor. Dolayısıyla hayvan tamamen bayılmış oluyor. Bu bir koma hali değil, baygınlık hali ve bu darbe hayvanın beynine böyle 7 santim 8 santim uzunluğunda bir mil girip çıkıyor. Bu darbe 2 salise sürdüğünden dolayı hayvan bunun acısını hissetmeye vakit bulamıyor. Bunu bir acı olarak değerlendirmesinin vakti olmuyor. O anda birdenbire bayılıyor. Yani koma hali değildir.
İslam inancına göre bu şekilde kesim yapıldığında et murdar oluyor mu?
İslam inancına göre murdar veya helal veya haramın kurallarını Kur'an-ı Kerim koyar. Kur'an-ı Kerim'de helali tarif ederken Yüce Allah Maide Suresi 3'te ve 4'te bu konuyu anlatır. Maide Suresi 4'te der ki sana helali soruyorlar. Helal demek tayyip gıdadır. Yani temiz, sağlıklı olandır. Bunun kesimle bir alakası yok. Haram nedir peki? Onu da Maide Suresi 3'te şu şekilde anlatır. Hurrimet aleyküm el meytetu, yani kendiliğinden ölmüş bir hayvan haramdır. Kesimhanede ise biz hayvanı bayıltarak kestiğimizden dolayı bu hayvanlar zaten ölmemesine rağmen biz bunların boğazlarını kestikten sonra, acı hissetmeden boğazlarını kestikten sonra kanları aktığından dolayı da herhangi bir haram sınıfına zaten girmiyorlar. Yani şunu söylemek istiyorum, Kur'an-ı Kerim'deki tarif edilen haram sınıfına girmiyorlar, helal sınıfına giriyorlar.
Normal kesim ile bu şekilde kesim arasındaki kan akışı oranları nasıldır?
Hiçbir fark yoktur. Hatta şunu eklemekte de yarar var.
Daha önceki yıllarda kesilen hayvanlar yerde kesildiklerinden dolayı bir kısım kanları yine içlerinde kalıyordu. Bugünkü teknolojide ise hayvanlar çaraskal ile yukarıdan aşağı asıldıklarından dolayı yer çekimi kuvvetiyle kanları daha da fazla boşalmaktadır. Dolayısıyla içlerinde herhangi bir kan kalma da söz konusu değildir.
Bu işlem sırasında hayvan ölüyor mu yoksa bayılıyor mu?
Bu işlem sırasında hayvan sadece bayılıyor ve bu işlem sırasında hayvan hiçbir acı hissetmiyor. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü canlıların vücutları şu şekilde yapılmış. Bir canlının beyniyle kalbi birbirinden ayrı olarak çalışırlar. Örneğin siz bir canlının kafasını tamamen alırsanız onun kalbi otonom olarak çalışmaya devam eder. Çünkü kalp kendi içinde bulunan kandaki oksijenle çalışır. Onun içindeki oksijen bittikten sonra da kalp artık atmayı durdurur. Hepimiz medyada sık sık gördüğünüz bir olay var. Kaza geçirmiş bir insanın kalbini alıp 24 saat sonra başka bir insana nakledebiliyoruz. Dolayısıyla biz kafayı bayılsak dahi bu hayvanın kalbi çalışmaya devam ediyor ve canlı sayılır.
Bu işlem İslami kesim olarak kabul ediliyor mu?
Bayıltmalı kesimleri İslami kuruluşların hemen hemen tamamı kabul ediyor. Başta Diyanet İşleri Başkanlığı olmak üzere diğer dini kuruluşların konuyla ilgili açıklamaları var. Örneğin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetvalar kitabında bayıltmalı kesimler caizdir diye fetva verilmiş. Bunun dışında biz diğer İslami cemaatlerin kapılarını çaldık. Her biriyle teker teker görüştük ve yazılı olarak, görsel olarak görüşlerini topladık. Hiçbirisi karşı değiller.
Dini kuruluşların bu konuda hiçbir endişeleri yok mu?
Şöyle söyleyelim, dini kuruluşların şöyle bir endişesi var. Acaba hayvan bayıltma sırasında kesmeden önce ölürse murdar olur mu olmaz mı diye endişeleri var. Fakat Kur'an-ı Kerim'de biraz evvel okuduğumuz gibi Yüce Allah diyor ki Maide suresi 4'te Hurrimet aleykümel meytetu, yani kendisi ölmüş bir hayvan murdar sayılır. Burada ise insan müdahalesiyle bir ölüm olduğundan dolayı herhangi bir endişeye gerek olmamasına rağmen tabii ki bazı insanlar yine de farklı düşünebiliyorlar. Bunu şeye de benzetebiliriz. Yine Maide suresi 4. ayetinde Allah av hayvanlarının helal olduğunu söylüyor. O zaman örneğin biz bir av hayvanını da uzaktan ateş ederek öldürüp onun helal olduğunu düşünüyoruz. Çünkü orada da bir insan müdahalesi var. Ama siz bir av hayvanını ölü olarak bulursanız onu yiyemezsiniz. Çünkü niçin öldüğünü bilmiyorsunuz. Fakat siz kendiniz öldürdüğünüz bir av hayvanını yiyebilirsiniz. Çünkü sizin müdahaleniz var. Kesimhanede de böyle bir müdahale olduğundan dolayı bayıltma sırasında hayvan ölmüş olsa bile helaldir.
Halk arasında bu düşünceye karşı gelenler var mı?
Halk arasında bu düşünceye karşı gelenler elbette var. Çünkü insanlar farklı farklı düşünme haklarına sahipler.
Bu farklı düşünmenin nedenlerinden birisi de insanların bu konuda fazla bilgili olmadıklarından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Biz insanlara bu konuyu anlattığımız zaman, olayı yakından tanıdıkları zaman o düşünceleri dağılıyor ve yeni düşüncelerle bu bayıltmalı kesimleri hemen hemen herkes kabul ediyor. Fakat kabul etmeyen, kesinlikle reddeden bir kesim daha var. Onu burada dile getirmekte yarar var. Bunlar sertifika satıcılarıdır. Biliyorsunuz Türkiye'de olsun, dünyanın çeşitli ülkelerinde olsun hayvanların acısı üzerinden para kazanan bir takım kuruluşlar var ve bunlar helal sertifika kuruluşları. Eğer hayvan canlı bir şekilde kesilirse helal diyorlar. Neden? Bunu neden böyle diyorlar? Çünkü piyasadaki pastanın tamamen kendilerine ait olmasını düşündüklerinden dolayı. Ve böylece hayvanları bayıltarak kesenlerin etlerinin satılmasını engellemek için İslamiyet'te olmayan, dinde olmayan bir kuralı ileri sürerek hayvanlar illa da canlı kesilmek zorundadır diye bir iddiayla ortaya çıkıyorlar. Hatta gerçek olmayan bir iddiaları var. O da şu: insanlara yanlış bilgi vererek bayıltılan hayvanların kanlarının akmadığını anlatıp böylece sertifika satarak para kazanıyorlar. Bu insanların da hayvanın kanı üzerinden para kazandıklarından dolayı bayıltmalı kesime karşı gelmeleri normal.
Bu konu hakkında bilimsel testler ve araştırmalar var mı?
Elbette bu konu hakkında hatta çok sayıda araştırmalar var. Bunlardan bir tanesi Almanya'da bulunan BSI Schwarzenberg kuruluşunun yapmış olduğu araştırmadır ki bu araştırmada 4370 hayvan üzerine bir test yapıldı. Bu testlerde hayvanların kan akış oranları ve acı çekip çekmedikleri baştan sona incelendi. Her bir hayvan üzerinde tek tek inceleme yapıldı ve sonuç çok muhteşem bir şekilde 4370 hayvandan %99,52'sinin hiç acı çekmediği ortaya çıktı. 11 hayvanda ise acı çekme olayı ortaya çıktı ki o da şundan dolayı: hayvanları bayıltırken tam şu kafasının buradan vurmak lazım, alnının ortasından. Hayvan kafasını kıpırdattığı zaman sağdan veya soldan vurduğunuz zaman o hayvan bayılmamış olabilir. Bu tür hatalardan dolayı 11 hayvan bayılmadı. Diğer 4370 hayvan temiz bir şekilde bayıldı. Bunun dışında yapılan çok sayıda başka testler de var. Örneğin hayvanın kan akışı ile ilgili yapılan testler var, aynı oranda kan aktığıyla ilgili. Örneğin kan değerleriyle ilgili, et değerleriyle ilgili yapılan testler var. Eğer bayıltılarak bir hayvan kesilmişse bu hayvanın etinin raf ömrünün daha uzun olduğuyla ilgili testler var.
Yahudi inancında olanlar bu işlemi kullanıyor mu?
Bu sorunun sorulma sebebi aslında Yahudiler yapıyorsa biz de yapalım diye düşünen olan bazı arkadaşlardan kaynaklanıyor. Türkiye'de Yahudilerin kesim yaptıkları kesimhaneler var. Bunlardan bir tanesi örneğin İstanbul Tuzla'da. Ben orada da araştırma yaptım, filmler çektim. Yahudi kesimleriyle İslami kesimlerin arasında herhangi bir fark yok. Onlar da hayvanı canlı bir şekilde kesiyorlar. Ama tam burada bir hatayı düzeltmek isterim. Yahudi kesimi, koşer kesim veya İslami kesim diye bir kural yok aslında. Bu kural tamamen yanlış bir kuraldır, yanlış bir tabirdir. Kesim teknik bir olaydır. Peygamberin zamanında bugünkü teknoloji olmadığından dolayı bıçakla kesim vardı. Ama bugün örneğin çaraskal var, bugün kabinler var, hayvanları sıkıştırıp da daha rahat bir şekilde kestiğimiz kabinler var. Bu tamamen teknolojiyle ilgili olduğundan dolayı Yahudi kesimi veya İslami kesim diye bir kural yok. Tamamen teknolojik bir kesimdir. Ancak Yahudilerin de, Müslüman arkadaşlarımızın da, Yahudi arkadaşlarımızın da hayvanlara eziyet etmeden kesmeleri ümidimizdir. Her iki tarafa da gidiyoruz ve bayıltmalı kesimi telkin ediyoruz. Aynı şekilde şunu da son olarak belirtmemde yarar var. Yahudi kitabı Tevrat'ta bir ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Ölü bulmuş olduğunuz hiçbir hayvanı yemeyin. Yani görüyoruz ki aslında Yahudilerde de ölü bulunmuş olan hayvanların yenmemesi gerekiyor. Yahudilerde de kesimin helallikle haramlıkla bir alakası yok. Dolayısıyla ümidimiz odur ki hem Yahudiler hem Müslümanlar bir an evvel bayıltmalı kesime geçsinler.
Bayıltan cihazının tedariği nasıl yapılıyor?
Bayıltan cihazı maalesef Türkiye'mizde üretilmiyor. Gönül ister ki Türkiye'de birçok girişimci böyle bir ekipman üretsinler ve piyasaya sürsünler. Hem kendileri bunun ticaretini yapabilirler hem de yurt dışına pazarlayabilirler. Şu anda bunun tedariğini biz kendimiz almış olduğumuz yardımlarla yurt dışından getiriyoruz ve Türkiye'deki kesimhanelere dağıtıyoruz. Bu konuda Türkiye'de haytap Hayvan Hakları Federasyonu ön ayak oluyor ve güzel bir şekilde dağıtımını yapıyor.
Bu cihaz yurt dışında da kullanılıyor mu?
Ekipman, bayıltan ekipmanı Avrupa'nın hemen hemen bütün devletlerinde kullanılıyor. Hatta bazı devletlerinde kanunen kullanılmak zorunda. Bazılarında bazı yerlerde göz yumanlar olabiliyor ama çok az. Kanunen herkes kullanmak zorunda. Bunun dışında Afrika'daki birçok İslami ülkede kullanılıyor. Endonezya'da kullanılıyor. Bununla ilgili internette birçok videoyu izleyebiliriz.
Cihaz kullanımı iş güvenliğini nasıl etkiliyor?
İş kazalarını biz genelde kurban bayramlarında görüyoruz. Çünkü kurban bayramları açıktan açığa yapıldığından dolayı, sokaklarda, şurada burada yapıldığından dolayı gazeteciler bunları rahatlıkla resimleyebiliyorlar ve bize sunabiliyorlar. Fakat arkadaşlar kurban bayramı senede bir kere oluyor ve bir gün veya iki gün o kazaları yaşıyoruz. Fakat doğru olan Senenin 365 günü bütün kesimhanelerde iş kazaları olmaktadır. Mesela iş kazalarından birisi de Bolu'da olan bir iş kazasıydı. Orada bir hayvan kesim sırasında boynuzunu sallaması sonucu kesimhanede çalışan bir kasabın gözü çıktı. Ünlü bir bestecinin de söylediği gibi eğer kesimhanelerin duvarları camdan olsaydı biz et yemezdik. Öylesine büyük kazalar oluyor hem hayvanlar açısından hem de insanlar açısından. Eğer biz bu ekipmanı kullanırsak bu kazaları en minimuma indirebiliriz. İş kazalarını engellemek için kesimhanelerimizin hemen hemen hepsi bu ekipmanı kullanmaktan yana. Fakat maalesef henüz Türkiye'de oturmadığından dolayı iş kazaları maalesef devam ediyor.
Cihazın kullanımı ile alakalı eğitim ve seminer veriyor musunuz?
Cihazın kullanımı ile ilgili eğitimleri her an, her isteyene, her kuruluşa veriyoruz. Hatta isterseniz şimdi burada da bu cihazın nasıl kullanıldığına dair küçük bir bilgi verelim. Ekipmanımız budur. Buna bayıltan diyoruz. Şoklama aleti demiyoruz çünkü bu birebir bayıltıyor hayvan. Ondan dolayı buna bayıltan diyoruz. Nasıl çalışıyor? Bu bildiğiniz insülin iğnesi gibi şeker hastalarının kullanmış olduğu kan ölçüm kalemi vardır. Hani şöyle parmağı vurursunuz, oradan kan çıkarırsınız ya. Onun gibi bunun içinde bir tane mil var. Bu mil bu aletin içinden fırlayarak dışarıya 7 santim, 10 santim ne kadar uzun olursa daha iyi olur. Bunun uzunluğu bizi şaşırtmasın. Çünkü bazıları irkiliyorlar. İlk defa duyduğumuzdan dolayı irkiliyoruz. Aslında ne kadar uzun olursa etkisi daha iyi olur. Ve bizim amacımız da güzel bir etki, güzel bir bayıltma olduğundan dolayı uzunluğu bizim için önemli. Daha uzun olması lazım. Şimdi bunun içinde şurada şu gördüğünüz kuru sıkı kapsül var. Bunun içerisinde herhangi bir çekirdek, bir mermi yok. Sadece barut var. Şuraya koyuyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Şu anda patlamaya hazır. Bu kapsül, içine koyduğumuz bu kapsül burada patlayınca büyük bir basınç oluşturacak. Bu basınç içindeki mili dışarı doğru fırlatacak. <clears throat> Ve bu hayvanın kafatasından içeri girecek, tekrar gerisin geri gelecek. Hayvanın kafasında bir şey kalmıyor. Gidiyor, geri geliyor. Tam şurada bir deneme yapalım. Bunu hayvanın kafasına tuttuktan sonra diyoruz ki Bismillahirrahmanirrahim.
Horozumuzu unutmayalım. Şu anda kurduk. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan bir mil dışarı fırladı. Tekrar içeri gitti. Hayvan bu anda yere düşüyor. Bu 2 salise sürüyor. 2 salise sürdüğünden dolayı da hayvan bunun darbesini hissetmeye vakit bulamıyor. Anında bayılıyor. Çünkü öyle bir soru geliyor. Acaba bundan hayvan acı hissediyor mu diye. Hayır. Bunun acısını hissetmeye vakit bulamıyor. Sistem bu şekilde. Eğitimlerimizi bu şekilde veriyoruz. Seminerlerimizde bilirkişi insanlarımız var. Bazen hocalarımız katılıyor. Bazen veteriner fakültesinden hocalarımız katılıyor ve değerli çalışmalar yapıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Yıllardır bu konunun Türkiye'de yayılması için canla başla dostlarımızla, hayvan sever dostlarımızla, hayvana saygılı olan dostlarımızla çalışıyoruz. Yürekten istediğim, söylemek istediğim bir şey var. Lütfen büyüklerimiz, yetkili olan insanlarımız bunu halka duyursunlar. Çünkü hangi yetkiliye gidersek gidelim, bu çok güzel bir şey diyorlar. Bunun kullanılması gerekir diyorlar. Kesimhanelerimiz bunu kullanılması için bekliyorlar. Ama yukarıdan aşağıya doğru halka herhangi bir yayın yapılmadığından dolayı bizim ilerlememiz çok yavaş oluyor. Ümit ediyoruz ki bu bir an evvel yukarıdan aşağı bir şekilde duyurulsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.